Evet değerli tüketiciler, Tüketici TV'de Tüketicinin Sesi programına hoş geldiniz. Artık Tüketicinin Sesi programında siz değerli tüketicilerimizi hakları konusunda ve Türkiye'nin gündemi konusunda bilgilendirmeye, bilinçlendirmeye ve elimizden geldiği kadar ve dilimiz döndüğü kadar da sizleri konuyla ilgili duyarlılığa davet edeceğiz. Bugün her zamanki gibi konumuz değerli üstadımız, avukat üstadımız, Tüketici Birliği Federasyonu Başkanımız Sayın Avukat Bülent Deniz Bey. Bülent Başkan hoş geldin, merhabalar.
Merhabalar, iyi programlar Sayın Keser.
Efendim Türkiye çalkalanıyor. Sosyal medyalarımızı açamıyoruz. Bir köfteci Yusuf'tur gidiyor. Bilmiyorum ama Türkiye'de bir köfte hassasiyeti oluştu. Dolayısıyla biz tüketici örgütleri ve tüketici uzmanları böyle Türkiye'nin adeta konuştuğu bir konuyu gündeme getirmeden programımıza başlamak istemedik. Size sormadan, uzmanına sormadan başlamak istemedik. Şöyle ben kısaca hatırlatmak istiyorum. Tarım ve Orman Bakanımız Sayın Yumaklı bir basın toplantısı düzenleyerek artık bundan sonra taklit tağşiş yapan ve tüketici sağlığını tehlikeye atan firmaları online olarak bir siteden yayınlayacağını ifade etti. Ne dediyse ondan sonra her şey başladı. Bir anda Türkiye'nin gündemine bakanlığın sitesinde olmayan ama nasıl vatandaşın eline geçtiği belli olmayan tahliller ortaya çıktı. Bir Köfteci Yusuf konusu gündeme geldi. Ard arda açıklamalar oldu. İşin daha ilginci, sizler de takdir edeceksiniz ki bir anda böyle bir şey yoktur, hukuka intikal edilmiş evraklar vardır sadece denildikten sonra bir rapor daha yayınlandı. Bürokrasiden şikayet etmişti Sayın Bakan basın toplantısında ama bu bürokrasinin çok uzun sürdüğünü tam Mart 2022 tarihinden itibaren bu taklit tağşiş yapan firmaları, hatta tüketicinin sağlığını tehlikeye sokan firmaları açıklayamadıklarını, bundan sonra daha çok hızlı açıklayacaklarını söylediler ama işte o anda tüketicilerin, bizlerin kafası karıştı. Sayın Deniz, neler oluyor? Yani yedik içtik zannediyorum. Mart 2022'den bu yana yaklaşık 2,5 yıldır sağlığımızı tehdit eden ürünleri, gıdaları. Hani ben şu an bir Televizyondan bahsetmiyorum veya bir cep telefonundan bahsetmiyorum veya su alan bir ayakkabıdan bahsetmiyorum. Kendimizi, çocuklarımızı, ailemizi, Türkiye tüketicisini sağlığını etkileyecek, belki de ondan dolayı hastalanmış veya zehirlenmiş veyahut da daha büyük problemlerle karşılaşmış tüketicilerden bahsedeceğiz. Başkanım, şimdi neler oluyor bir başlarsak bu yanın, bu problemin kaynağı nedir?
Sayın Keser, çok teşekkür ediyorum. Tüketici TV'de Tüketicinin Sesi programının başlamış olmasını da sevinçle karşılıyorum. Siz uzun yıllar radyolarda, televizyonlarda Tüketicinin Sesi ismiyle program yaptınız ve birçok ödül de kazandınız. Ümit ediyorum Tüketici TV'deki bu programınız da Türkiye tüketicisi için ufuk açıcı, haber verici, bilgilendirici bir program ve bol ödüllü bir program olur. Neler olmuyor ki Sayın Keser? Tarım Bakanlığı 2022 Mart'ında bir sustu. Aradan 2,5 sene geçti. Tekrar ağzını açtı ve açar açmaz da gerçekten sizin de buyurduğunuz gibi patırtı koptu. Şimdi çok soru var tabii. Şimdi bu liste, Tarım Bakanlığı ilan ettiği liste sürekli güncelleniyor. Yeni firmalar ekleniyor ama esas görüntü biliyorsunuz Köfteci Yusuf markası üzerinden yapıldı. Biz marka ile ilgili spekülasyonları veya soru işaretlerini belki sonra konuşuruz sizlerle ama yapılan uygulamayla ilgili birkaç eleştiriyi de önden söylemeden geçemeyeceğim.
Lütfen.
İlki 2,5 senedir niye beklediniz kardeşim diye insanın sorası geliyor. Yani 2,5 yıldır biz içine domuz eti olan, antibiyotik olan, boya olan, katkı maddesi olan bir sürü ürünü herhalde yemişiz. Ve bundan dolayı da kimsenin sesi soluğu çıkmamış. 2,5 sene sonra tekrar bu çalışmayı başlatmış olması elbette memnuniyet verici ama 2,5 sene sonra ekonominin hem de son derece kötü koşullarda seyrettiği, insanların moralsiz olduğu, esnafın, işçinin, memurun, emeklinin feryat ettiği bir ortamda adeta biraz cambaza bak gibi bir yaklaşım olduğunu biz seziyoruz. İkinci olarak listelere bakıyoruz. Hani hepimizin çok bildiği o ulusal markalar filan hiçbirisi yok. Ya kıyıda köşede kalmış köfteci, kasap, market, ya da işte bunlarla ilgili tedarik zincirinde yer alan kimi firmaları görüyoruz. Şimdi insan şunu soruyor Sayın Keser. Acaba kaç tane analiz yaptınız da o analizden kadar sonuç ürettiniz? Geçenlerde bir gazeteciyle bu konuyu konuşurken işte 1 milyon 400 bin analiz gibi bir şeyden söylemiş, bahsetmişti.
Şimdi o kadar analizden bu kadar az sayıda tağşiş ve sağlığa zararlı ürün çıkıyorsa Türkiye'de gıda konusunda bizim hiç endişelenmemize gerek yok. Gayet güzel bir şekilde sağlıklı besleniyoruz demektir. Avrupa standartlarının bile üzerinde demektir. Yani Tarım Bakanlığı öncelikle ne kadar analiz yaptı da bunların içinden bunları çıkardım diye bir sayı verebilirse biraz daha önümüzü görebiliriz. İkincisi, sizin de ifade ettiğiniz gibi listede isimler var, sonuçlar var. Peki bu sonuçların içeriği nerede? Bu analizler ne zaman yapıldı? Bu analizlerin içindeki ayrıntılar neler? Yani tağşiş yapıldı dediği zaman içine ne konmuş? Tek tırnaklı hayvan diyor. Şimdi tek tırnaklı hayvan demeyin kardeşim. Buna eşek eti deyin de hepimizin bildiği anlamda biz ne yediğimizin iyice ayırdına varalım. Yani tek tırnaklı hayvan dediğimiz zaman at eti atı kesip oraya koyacak halleri yok. Atın eti pahalı çünkü. Yani eşek etini kesmiş, eşeği kesmişler, içine karıştırmışlar. Bu uygulama iyi bir başlangıç olması gerekirken maalesef bakanlığın adeta uzayda yeni bir gezegen keşfetmiş gibi bir şovuyla başladı. Arkadan da Köfteci Yusuf firmasıyla ilgili spekülasyonlar devam etti. Şimdi Türk halkının gıda konusunda, nimet konusunda daha doğrusu manevi bir durumu var. Yani dünyada her şeye zam gelir, Türkiye'de her şeye zam gelir. Çoğumuzun sesi fazla çıkmaz ama ekmeğe zam geldi mi patırtı kopar. Bu böyle bir şeydir. Yani Türk halkı nimet bildiği gıdayla ilgili ilginç ve değişik bir hassasiyete sahip. Şimdi bu hassasiyetin üzerinde tepinmeye gerek yok. Firma diyor ki, Köfteci Yusuf, ben diyor bununla ilgili yürütme durdurma kararı almıştım diyor. Yayınlanmasın diye. Çünkü analizlerde sıkıntı vardı. Mahkemede bu konuda ifşa edilmeme gibi bir yaklaşımı koydu. Bu açıklamayı yapar yapmaz yarım saat sonra Tarım Bakanlığı listeyi güncelledi ve Köfteci Yusuf'la ilgili ismi listeye ekledi. İnsan hakkında çok soru işaretleri geliyor ama biz bunları ilgililerine bırakalım artık. Bizim tüketici örgütü olarak ilgilenmemiz gereken bu iş nasıl doğru yapılırın ortaya konmasıdır aslında.
Evet.
Bu işi yanlış yapılır.
Tam da burada Sayın Deniz, gerçekten Tarım Bakanımızın açıklamasında ve bu basın toplantısıyla, hatta site açılmadan bir gün önce böyle patırtılı bir basın toplantısıyla kamuoyuna açıkladığı siteyi incelediğimizde gerçekten ürünün ne zaman alındığına dair bir bilginin parti seri numarası diye bir bölüm var ama ürünün numunesinin raftan ne zaman alındığı veya numunenin ne zaman alındığı, tahlilin ne zaman yapıldığı, problemin ne zaman çıktığı, herhalde bürokrasi bu kadar uzun sürmese gerek, uzun uzun süreçlerden geçmese gerek ki bunu anladık zaten.
Bir gün içerisinde Köfteci Yusuf'un açıklamasından sonra Tarım Bakanlığı'nın yeni bir Bursa'daki şubesinin tahlilinin resmi olarak düşmesinden bürokrasinin çok uzun olmadığını herhalde anlamış oluyoruz. Bir de bakanın toplantısında, basın toplantısında 340 bin enteresan rakamlar var. Yaklaşık 900 bine yakın işletmeyi kontrol ediyor Tarım Bakanlığı'nın uzmanları. Bu kontrollerde anladığımız kadarıyla 16 bin uygunsuzluktan bahsediyor Sayın Bakan. 16 bin uygunsuzluğun yaklaşık 368 tanesi savcılığa suç duyurusunda bulunulmuş bunlarla ilgili. Buradan iki soru soracağım çünkü size. Bu 368 tane savcılığa suç duyurusunda bulunan listenin dışında tüketicinin sağlığını tehlikeye atan ürün listesine baktığımız zaman 50 civarındaydı. Şimdi 16 bin uygunsuzluğun içerisinden 368 tane işletmeyi biz bilmek istiyoruz tüketici olarak. Bu hakkımız olduğunu düşünüyoruz. Ayrıca vatandaşların sosyal medyada özellikle tartışmasındaki bir sebep artık ideolojik bir tartışmaya döndü. Bazıları bunun bir komplo olduğunu veya bu tartışmaların dışında bakanlığın işini iyi yapmadığı şeklinde var. Siz bunu nasıl görüyorsunuz? Sorun nerede? Birazdan çözüm önerilerinizle ilgili görüşlerinizi almak istiyorum. Bunun dışında ben bir tüketici olarak veya bizi izleyen tüketicilerimiz şunu merak ediyordur. Acaba sadece Yusuf'un dışında bildik, hep söyleniyor McDonald's gibi, Burger King gibi veya onun rakipleri veya farklı farklı firmalar, Şok gibi, A101 gibi, hani şu an ismini saymak istemedim ama vatandaşın sosyal medyada çok sık kullandığı, bunlar denetlenmiyor mu? Bakanlık kaç tane firmayı kaç defa denetlediğini açıklamaz mı?
Evet, yani bir düğmeyi baştan yanlış iliklerseniz arkadan gelen bütün düğmelerde maalesef yanlış iliğe giriyor. Bakanın yaptığı tam da bu oldu. Bu noktada spekülasyona meydan vermeden, tartışmaları beraberinde getirmeyecek bir şeffaflıkla bakanlık yaklaşım gösterse de özellikle sizin ifade ettiğiniz gibi şu kadar analiz yaptım. Bu analizden şunlar sorumlu çıktı. Sorumlu çıkanlarla ilgili şuna idari para cezası, şuna savcılık yolunu gösterdik. Şu işlemleri yaptık diye şeffaf bir şekilde bilgi verselerdi biz bu tartışmayı yapmıyor olacaktık. Biz zaten bu liste açıklanır açıklanmaz Tarım Bakanlığı CİMER üzerinden hemen soru yönelttik. Kaç tane analiz yaptınız kardeşim?
Bunlardan kaçı problemli çıktı ve bu analiz tarihleri nedir diye sorduk. Cevap gelir gelmez. Türkiye'de artık CİMER'i de biliyorsunuz maalesef kullanılmaz hale getirmeye gayret eden bir bürokrasi var. Cevap gelirse tabii ki biz her zaman olduğu gibi kamuoyuyla paylaşacağız. Ama Tarım Bakanlığı'nın bir adım geriye çekilip biz ne yapıyoruz diye kendine sorması lazım. Bakın günlerdir medyada, ana akım medyada da dahil olmak üzere bu konu konuşuluyor ve sosyal medyada çok ciddi tepkiler var. Şimdi bakanlığın bu tepkileri görmezden gelerek ilerlemesi mümkün değil. Ve bu modelin işlemediği de ortaya çıktı. Yani sen şeffaflığı kendi kafana göre ayarlayıp kendi tercihine göre bir açıklıkla kamuoyuyla bu bilgileri paylaşırsan, canın istemezse de paylaşmazsan, 2,5 yıldır olduğu gibi kamuoyu da bütün bu yaklaşımlara maalesef kuşkuyla bakacaktır.
Sayın Deniz, tüketiciler merak ediyor, biz de merak ediyoruz, uzmanlar, herkes konuştu ama bir model önerisi sunulmadı. Yani ne olması lazım da bu tartışmaların alevlenmemesi lazım? Şimdi Sanayi ve Ticaret Bakanlığı da bir liste yayınlıyor. Güvensiz ürünler listesi. Bu kadar çok tartışılmıyor. Tüketici Birliği Federasyonu'nun bir model önerisi var mı?
Tabii ki Tüketici Birliği Federasyonu kamuoyunun yakından bildiği gibi çözüm odaklı bir örgütlenmedir. Yani slogan atarak, tepki göstererek işini yaptığını düşünmez. Daima olası çözümleri de hem kamuoyuna hem de ilgililerine sunar. Biz bu listeden hemen sonra arkadaşlarımız gerek Avrupa Birliği gerekse Amerika'daki gıda denetim süreçlerine ilişkin veri topladılar. Ve gördük ki bizim hemen 300-400 kilometre ötemizdeki Yunanistan'da tam da bizim arzu ettiğimiz kafamızdaki modele uyan bir model var. Bir üst kurul kurmuş adamlar. Bağımsız, özel bir kuruluş var ve gıda denetimini onun üzerinden yapıyorlar. Fransa'da aynı şekilde Tarım Bakanlığı'na bağlı yine özerk sayılabilecek bir kurul üzerinden bu gidiyor. Biz şimdi gıdada bu gıda terörüne çözüm için modeli Türkiye için şu şekilde düşündük. Nasıl bizde rekabet kurulu, BDDK, EPDK gibi düzenleyici kurullar var ise aynen buna benzer bir gıda güvenliği kurumu kurulmalıdır. Yani bütçesi bakanlığın bütçesinden ayrı, idari olarak özel, kurul üyelerinin işte diğer kurul üyeleri gibi atanma yöntemleriyle gelen ve kurulda mutlaka tüketici örgütü temsilcilerinin gıda konusundaki bilim insanlarının olduğu idari para cezası kesebilen, analiz yaptırma yetkisini haiz bir üst kurulun olması lazım. Bakın Türkiye'de örneğin rekabet kurumu çok güzel çalışan, kamuoyunu çok tatmin eden kararların altına imza atıyor. Ve hiç kimse rekabet kurumunun Ne tarafsızlığından, ne şeffaflığından, ne de başka bir şeyden şikayetçi değil. Aynı şekilde BDDK'nın da çalışmalarını biz Tüketici Birliği Federasyonu olarak hiç de yabana atılmaması gerektiğini düşünüyoruz. Eskiden Bilgi Teknoloji Kurumu vardı, hala var ama eskiden çok iyi çalışırdı. Şimdi tabii son dönem siyasi atamalarla liyakat sorununu da beraberinde getiren tartışmalar nedeniyle BTK'nın görevini gereği gibi yapmadığını düşünüyoruz. Ama böyle bir kurum oluşturulursa, yani Gıda Güvenliği Kurumu Türkiye'de gıda terörünün çözümü için atılacak en önemli adımdır. Ne diyoruz sonuç olarak? Bir Gıda Güvenliği Kurumu, bir üst kurul, bir düzenleyici kurul kurulsun. Bu kurulda hem bilim insanları hem gıda ile ilgili örgüt veya üniversite temsilcileri ve hem de mutlak surette birden fazla tüketici örgütü temsilcisi bu kurulda yer alsın. Bu kurumun taşrada teşkilatlanması Tarım Bakanlığı üzerinden yapılsın. Analiz yapma, şahit numune toplama, sonuçları açıklama, idari para cezası kesme gibi tüm yetkiler bu kurumun elinde toplansın. Aynen bizim reklam kurulu gibi şikayet geliyor, reklam kurulu savunma istiyor. Savunmadan sonra kurul gerçekten içtihat niteliğinde kararları altına imza atıyor. Bu kurumda savunmayı aldıktan sonra elindeki bilgileri, belgeleri kamuoyuyla açıklar, cezaları keser. Hatta bakın bizde eksik olan bir şey de var. Ürünleri geriye çağırmak da yok bizde. Halbuki Avrupa örneklerini incelediğimizde problem tespit edildiği anda o firma bütün ürünlerini gıda olsun olmasın geri çağırmakla mükellef. Biz aynı şekilde böyle bir geri çağırma yetkisinin de piyasadan toplatılma yetkisinin de bu kurumda olması gerektiğini düşünüyoruz. Mümkün mertebe siyasi rüzgarlardan uzak bir kurum gıda terörünün önlenmesinde atılacak ilk adımdır. Yoksa her listede bir defalarca Köfteci Yusuf ve benzeri durumları, tartışmaları, hiç de hoş olmayan tartışmaları yaşarız.
Sayın Deniz, süre azaldı. Kısa kısa cevap istiyorum. İki tane. Programı açarken dedik ki yedik, içtik ve unuttuk dedik. Tüketicinin tazminat hakkı ne olacak? İki, ben bugüne kadar tüketiciyi zehirlediği için ve sağlığını tehdit ettiği için hapis cezası yiyen bir firma yetkilisi ismini kamuoyunda duydum. Ne de herhangi bir belgede karşılaştım. Tüketici sağlığını tehdit eden kişilerin ceza yasasında olduğunu biliyoruz ama bunun ciddi anlamda yaptırım olması için hapis cezası uygulaması gelir mi veya mevcut uygulama Daha da arttırılabilir mi? Bunları da sorarak sizlerden müsaade isteyeceğiz.
Tazminat bakımından Sayın Keser, tazminat talep eden kişinin uğramış olduğu zararla nedensellik bağının olması lazım gıdanın. Şimdi bu nedensellik bağını kuramayız çünkü hangi tarihte analiz yapıldığını bilemediğimiz için ta oradan başlayan bir davasızlık durumu tüketici açısından söz konusu. Cezalandırmaya gelince çok güzel ifade ettiniz. Ceza yasamızda bununla ilgili hapis cezası var. Tekrarında artan bir hapis cezası var. Valla ben de 37 yıldır hukukçuyum. Hiç bu yüzden hapis cezası alan bir kişi görmedim. Kapatma cezası alsa bile faaliyetine gayet rahat oğlunun üzerine açtığı yeni firmayla devam eden bir sürü de gıda şirketi biliyoruz. Cezasızlık algısı zaten biliyorsunuz toplumun diğer kesimlerinde de çok konuşuluyor. Diğer olaylarla ilgili de çok konuşuluyor. Ümit ediyoruz bu cezasızlık algısını yok edecek girişim yaparken siyasi iktidar bu dönem bu gıda terörüyle ilgili de madde eklemeyi ihmal etmezler diye düşünüyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Türkiye konuştu. Bugün ilk defa bir model önerisi geldi. Tüketici Birliği Federasyonu Genel Başkanımız Avukat Bülent Deniz Bey'den. Çok teşekkür ediyorum ben Türkiye Tüketicileri adına.
Ben teşekkür ediyorum.
Başka bir konu, başka bir gündem ile tekrardan buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.